Levator skapula sendromu, boyundan omuz bıçağına uzanan levator skapula kasındaki gerginlik veya spazm nedeniyle oluşur ve boyun ile omuz ağrısına yol açar. Peki neden olur? Yanlış duruş, uzun süre masa başında çalışmak, stres, tekrarlayan hareketler veya travmalar bu sendromun en yaygın nedenlerindendir. Belirtiler arasında boyun ve omuzda ağrı, hareket kısıtlılığı ve bazen baş ile sırt bölgesine yayılan ağrılar yer alır. Özellikle omuzun yukarı kaldırılması ağrıyı artırabilir. Tedavide öncelikli olarak fizyoterapi önemlidir. Manuel terapi, germe egzersizleri ve doğru postür eğitimiyle kas gevşetilir ve hareket kabiliyeti artırılır. Isı veya buz uygulamaları kas spazmını hafifletmek için etkili olabilir. Ayrıca düzenli egzersiz programları ile bu durumun tekrarı önlenebilir. Eğer siz de bu belirtileri yaşıyorsanız, bir uzmanla görüşerek tedaviye başlayabilirsiniz. Unutmayın, erken müdahale her zaman daha hızlı sonuç almanızı sağlar. Sağlıklı günler dilerim.